Öncelikle merhaba, ben Yağmur. Kanalıma hoş geldiniz. Bu video benim ilk denemem. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu videoda yoğurt yapımını anlatacağım sizlere. Ben çiğ süt kullanmayı tercih ediyorum. Hem daha katı bir yoğurt oluyor hem de tadını daha çok seviyorum. Ama marketlerden aldığımız günlük sütlerle de aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. 1,5 litreye yakın süt kullandım. Tencere içerisine kaynadığını haber vermesi için süt taşırmaz koydum. Öncelikle sütümüzü yaklaşık olarak 30-40 dakika kaynatıyoruz ki içerisindeki bakteriler ölsün. Ama günlük sütler ısıl işlem gördüğü için kaynatılmasına gerek yoktur. Günlük sütle yapacaklar için sütün 40-50 dereceye yani parmağımızı yakmayacak dereceye kadar ısıtılması yeterlidir. Evet, sütümüz kaynadıktan sonra soğuması için ocaktan alıyoruz. Bu arada ayrı bir yerde 2 kaşık mayayı kaynattığımız sütle karıştırıyoruz. Yaklaşık 1 kepçe süt ekledim. Bu mayayı da sütle beraber soğumaya bırakıyoruz. Karıştırdığımız zaman aynı ısıda olmaları önemli. Süt 40-50 dereceye geldiğinde, yani parmağımızı yakmayacak dereceye geldiğinde ben bunun için termometre kullanıyorum. Mayalanması için ısının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu termometreyi zaten başka yemeklerimde de kullanıyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Soğuyan sütümüzün içerisine mayayı kenardan ekleyip karıştırıyorum. Çiğ sütüyle yapılan yoğurtlarda genelde üst kısımda bir kaymak oluşur. Karıştırırken bu kaymağın da karışması mühim değil. Yoğurdumuz olduğunda tekrar üzerinde o kaymak oluşmuş oluyor. Mayayı eklediğimiz yoğurdun ağzını kapatıp bir bezle sarıp önceden 5 dakika 50 derecede ısıttığım fırına koyuyorum. 8 saat boyunca fırında bekliyor. Ancak püf nokta olarak fırını 2-3 kez 5 dakika 50 derecede tekrar ısıtıyorum. İçerideki ısıyı koruması önemli. 8 saat sonra örtüyü çıkartıp buzdolabına alıyoruz ve bir gün boyunca buzdolabında bekletiyoruz. Yoğurdumuz hazır. Oldukça katı bir kıvamı var. Herkese afiyet olsun.